Mahmud Efendi Hazretlerimizin bir bayan ihvan kardeşimize manen gelip okuması ve iyileşmesi. Bundan yıllar önce bizim ilk talebe olduğumuz zamanda Afyon'da okuyor iken biz e, oturuyor idik toplu halde. Başta hocamız vardı. Bu şekilde ders sonrası oturuyor, muhabbet ediyor idik. Ve daha sonra bir kardeşimiz geldi. Cemaatimize yeni tabi olan bir kardeşimiz. Bu kardeşimiz hocamızla muhabbet etmeye başladı. Anlatmaya başladı. Bizim de biraz dikkatimizi çekti. Ve biz de artık ona doğru yöneldik ve kendisi de heyecanlı heyecanlı anlatmaya başladı. Biz de o kardeşimizi dinlemeye başladık. O kardeşimiz olayı hocamıza ve bize artık baştan anlattı. Kendisinin tabiriyle anlatıyoruz. Benim hanım diyor çok rahatsızdı manevi yönden. Yani cinler musallat olmuş idi. Çok hocaya götürdük, çok yere götürdük, hiçbir şekilde iyi olmadı. Daha da ileriye gitti, daha kötüye gitti, psikolojisi bozuldu. Hatta kendisi artık hanımını yani deli gibi görmeye başlamış. Ve daha sonra hanım da diyor o zamanlarda tam o sorunlar başlamadan önce Efendi Hazretlerimizden tarikat dersi alıp Efendi Hazretlerimize intisap etmiş. Ve bu şekilde bir müddet gittikten sonra artık e, düzelemeyeceğini düşünüyorduk diyor. Ve hanım e, bir gün ikimiz odada oturuyorken diyor ki hanım kalk kalk Efendi Hazretleri geldi demiş. Adam şaşkın, şaşırmış. Bakıyorum diyor kimse yok. Artık düşünmeye başladım diyor. Hanım iyice kafayı yedi. İyice tırlattı diye düşünmeye başladım diyor. Daha sonra diyor ileriye doğru gitti. Evin köşesine doğru. Oraya oturdu, diz çöktü ve biriyle konuşuyor. Bakıyorum resmen sanki biriyle konuşuyor ama kimse yok. O da boş. Sadece o ve ben varım. Ve baktım diyor bu şekilde konuşmalar oldu. Hala diz çökülü şekilde oturuyor. Konuştu konuştu ve daha sonra belli bir süre sonra kalktı ve o dakikadan itibaren Allah'ın izniyle düzelmeye başladı. Eski haline dönmeye başladı.
Bu şekilde anlattı bize kardeşimiz. Ki daha sonra o kardeşimiz ve biz de öğreniyoruz ki Efendi Hazretlerimiz manen gelip o yeni ihvan olmuş hanım kardeşimizi okumuş ve Allah'ın izniyle de anında şifaya kavuşup düzelmiş. Ki biz de zaten o olayın çok tesirinde kaldık. Ve Efendi Hazretlerimiz de zaten bu tür konularda çok e, olayı var. Yani çok kerameti, çok yaşanmışlık şeyler, kıssaları var. Mesela az bilinen ve çoğunun bilmediği Efendi Hazretlerimizi çok kişi Kabe-i Şerif'te, hatta bu çoğunluğun içinde ekseriyetle Araplar var, bir torba alıp içine e, şeytanlar ve şeytani cinleri topladığını gören çok kişi olmuştur. Mahmud Efendi Hazretlerimize insanlardan çok, e, cinlerden çok intisaplı Müslüman ihvan kardeşlerimiz vardır. Bunları inşallah başka bir, bir videoda sizlere e, açıklayacağız. E, ne kadar müridi var, vekili kim, kimler görüşüyor gibi. İnşallah bu şekilde seriye devam edeceğiz. Dualarınızı bekliyoruz kardeşlerim.